Herkese merhaba. Türkiye'de bazı yerlerin tehlikeli olduğunu biliyor muydunuz? Bilmeyenler için hazır olun, çünkü şimdi öğreneceksiniz. İlk olarak Ankara'da uyuşturucu kaçakçılığı ve çete savaşlarıyla bilinen Çinçin var. Sonra İstanbul'da bir zamanlar yüksek suç oranıyla ünlü olan ama kentsel dönüşümle değişen Hacı Hüsrev var. İstanbul'da kaçakçılık ve gasp olaylarının merkezi olan Tarlabaşı. Hırsızlık ve çete faaliyetleriyle ünlü İstanbul'dan Bağcılar. İstanbul Esenler'de özellikle geceleri dikkatli olun. Sırada ara sıra uyuşturucu ve silahlı şiddet olaylarının yaşandığı İzmir'de Kadifekale var. Birçok yasadışı göçmenin bulunduğu, suç oranının yüksek olduğu İzmir Basmane. Kısa duraklama. Adana'da çetelerden korunmak için Doğançay'da dikkatli olun. Hırsızlık ve dolandırıcılığın yaygın olduğu İstanbul Gültepe. Son olarak İstanbul Zeytinburnu'nda bazı sokaklar sorunlu bölgeler olarak biliniyor.